Safiye Soyman ben nikaha karşıyım diyerek neden evlenmediğini anlattı. Hayat arkadaşı Faik Öztürk hakkında olay sözler söyledi. Bunu duyanlar ise şoke oldu. Onu ben yarattım adeta dedi. Renkli kişiliği, kendine has tarzı ve sahne kostümleriyle adından sıkça söz ettiğimiz Safiye Soyman, Özlem Esra Ada'nın sunduğu programa konuk oldu. Programdaki açıklamalarıyla dikkat çeken Safiye Soyman, ben nikaha karşıyım diyerek neden evlenmediğini açık açık anlattı. Neşeli halleri, enerjik tavırları ve şarkılarıyla gündemden düşmeyen Safiye Soyman, şimdi de Özlem Eda'nın programına konuk oldu. Ben nikaha karşıyım diyen Safiye Soyman, benim imzaya karşı bir fobim var. Çok küçük yaşta evlendiğim için bundan dolayı evlenmiyorum. Evlenseydim çoktan ayrılmıştım diye konuştu. Safiye Soyman uzun zamandır birlikte olduğu ve sahnelerde de ayrılmayan hayat arkadaşı Faik Öztürk hakkında şaşırtan ifadeler kullandı. Özlem Esra da Faik Öztürk'ün daha önce kendisine Allah korusun ya da ayrılırsak birçok şeyini kaybeder Safiye ama bana bir şey olmaz. Ben iş adamıyım, ben çalışmasam da hayatıma devam ederim dediğini söyledi. Safiye Soyman bu sözler karşısında kendini tutamadı. Onu kim meşhur etti? Ben. Asıl ben olmazsam o biter. O öyle dediyse ben onu yarattım. O bir restorancıydı. Ben varsam Faik var diye konuştu. Safiye Soyman sözlerinin devamında Faik'i ben yarattım. Ben olmasam o biter. Sıradan bir işletmeciydi. Restoran sahibiydi. Benimle beraber Faik oldu. Ben varsam Faik var. Ünlü sanatçı geçtiğimiz aylarda da yaşamını kaybeden oğlu Harun hakkında da konuştu. Harun'u yaşatmak için ben her gün öldüm. Öldüğünde eve gittim. Yastığını aldım. Harun'umun kokusunu hatırlamak için kokladım, sarıldım. O süreç çok zor oldu. Sakinleştirici ilaçlarla ayakta durdum. Oğlumun yastığıyla uyuyorum. Kokusu hala var üzerinde ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.